Enerjinin korunumu ve enerji dönüşümleri. Enerjinin korunumu. Evrende enerji sabittir. Yoktan enerji üretmek mümkün değildir. Var olan enerji de yok edilemez. Ancak bir tür enerji diğer tür enerjilere dönüşebilir. Bir silgiyi elimizle yukarıya atarsak silgiye kinetik enerji vermiş oluruz. Silgi yukarıya çıkarken yerçekimi potansiyel enerjisi artar, ancak yerçekimi potansiyel enerjisi artışı kadar kinetik enerjisi de azalır. Tam tepe noktasında bir an için durur. Bu durumda baştaki kinetik enerjisinin tamamı yerçekimi potansiyel enerjisine dönüşmüştür. Sonra silgi aşağıya doğru inmeye başlar. Bu sefer de yerçekimi potansiyel enerjisi azalır, kinetik enerjisi artar. Eğer hava sürtünmesi yoksa silgi elimize ilk kinetik enerjisi ile çarpar. Ama hava sürtünmesi varsa daha küçük enerjiyle çarpacaktır. Sürtünmesiz ortamlarda mekanik enerji korunur. Sürtünmeli ortamlarda mekanik enerji korunmaz. Enerjinin bir kısmı sürtünme kuvvetinin yaptığı iş kadar ısı enerjisine dönüşür. Örnek 1. Şekildeki futbolcu antrenman yaparken özdeş iki topu aynı noktadan arka arkaya eşit süratle attığında K topu 1, L topu 2 yolunu izliyor. Tüm sürtünmeler ihmal edilirse yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. K topunun tepe noktasındaki yere göre mekanik enerjisi L topunun tepe noktasındaki yere göre mekanik enerjisinden daha büyüktür. Bu yanlıştır. Sürtünme olmadığı için başlangıçta aynı noktadan özdeş toplar eşit süratle, yani eşit kinetik enerjiyle atıldığı için yörünge üzerindeki her noktada mekanik enerjileri birbirlerine eşittir. L topunun tepe noktasındaki kinetik enerjisi K topunun tepe noktasındaki kinetik enerjisinden daha büyük olacaktır. Çünkü L noktasının potansiyel enerjisi küçük, K noktasının potansiyel enerjisi büyük. Toplamda mekanik enerjileri eşit olacaktı. O zaman potansiyel enerjileri küçük olanın kinetik enerjisi daha büyük olacaktır. İkinci yargımız doğru. 3'te KL toplarının yere çarpma kinetik enerjisi birbirine eşit midir? Eşittir. Çünkü başlangıçta eşit süratle özdeş toplar atıldığı için, yani ilk kinetik enerjileri eşit olduğu için sürtünmeler ihmal edildiğinden dolayı yere çarparken kinetik enerjileri de eşittir. Cevap D.
Örnek 2. Bir öğrenci kütleleri 1M, 2M, 3M olan ABC bilyelerini X düzeyinden eşit kinetik enerjilerle atıyor. Bilyeler X düzlemine paralel olan Y levhası üzerindeki PRS deliklerinden sırasıyla EA, EB, EC kinetik enerjileriyle geçiyor. Buna göre bu enerjiler arasındaki, kinetik enerjiler arasındaki ilişki nedir diye soruyor. PRS noktaları aynı yükseklikte olduğu için yerden yükseklikleri aynı olacaktır. Eşit kinetik enerjiyle atıldıkları için 3 cismin de mekanik enerjisi eşittir. Bu düzeylerden geçerken C'deki potansiyel enerjimiz daha büyük olduğu için kinetik enerjimiz daha küçük çıkacaktır. Çünkü bunların toplamları mekanik enerjiyi veriyor ve başlangıçta mekanik enerjileri eşitti. Bu yüzden C'nin kinetik enerjisi en küçük, A'nın kinetik enerjisi en büyüktür. Cevap A. Örnek 3. Sürtünmeli kayak yolu O merkezli silindirik biçimde olup bir sporcu snowboard ile K noktasından ilk hızsız kendisini serbest bırakıyor. Sporcunun kinetik enerji, yere göre çekim potansiyel enerjisi ve ısıya dönüşen enerjisi KE, PE, IE ile gösteriliyor. Sporcunun K noktasındaki mekanik enerjisi 4E olduğuna göre K noktasından ilk hızsız başladığı için kinetik enerjisi 0 olacak. Potansiyel enerjisi 4E olacak. L noktasından bir hızla geçtiği anda L noktasına geldiğimizde bir miktar ısıya dönüşen enerjimiz var. Bir miktar kinetik enerjimiz var ve bir miktar da potansiyel enerjimiz var. Peki bunlardan hangilerini tercih edebiliriz? Başlangıçta toplam enerjimiz 4E olduğu için L noktasından geçerken de toplam enerjinin 4E çıkması lazım. Bakın A'da 3E, 1E kinetik, 1E ısı topladığımızda 5E yapıyor. Olamaz. B şıkkına baktığımızda topladığımızda 4E yapıyor. Olabilir. C şıkkında topladığımızda 5E yapıyor. Olamaz. D şıkkında topladığımızda 4E yapıyor. Olabilir. E şıkkında topladığımızda 4E yapıyor. Olabilir. Peki B, D, E'den hangisini seçeceğiz? Isıya dönüşen bir miktar enerji var. L'den belli bir hız ile geçiyor. Kinetik enerjisi olması gerekirdi. D'yi eliyoruz.
E'de ise ısıya dönüşen enerji sıfır görülüyor. Olamaz. Isıya dönüşen bir miktar enerjimiz vardı. Doğru cevap B. Ayrıca insanlar günlük aktivitelerini çalışmak, yürümek gibi bazal metabolizma hızından daha çok enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bu ihtiyaçlarını yiyeceklerden, içeceklerden ve soludukları oksijenden alırlar. Bir insan günlük alması gereken enerjiden daha azını alırsa zayıf düşer, fazlasını alırsa şişmanlar. Bu durum ise sağlıklı değildir. İnsanlar enerji ihtiyaçlarını karşılamak için yeterli miktarda besin tüketirlerse dengeli ve düzenli bir yaşam sürdürürler. Enerji yeterli olsa da besin çeşitliliği de gereklidir. Besinlerden alınan enerjinin birimi jül ya da kalori ile ifade edilir. Verim, bir sistemden alınan enerjinin o sisteme verilen enerjiye oranına verim diyoruz. Bir ütüye 1200 jül enerji verildiğinde alınan enerji 900 jül ise verimi hesaplamak için biz ütüden 900 jül enerji almışız. Karşılığında 1200 jül verdik. Oranladığımızda 0,75 yani %75'lik bir verim elde ederiz. Alınan enerji yerine sistemin yaptığı iş, verilen enerji yerine ise sisteme harcanan enerji ifadeleri de kullanılır. Gerçekte her zaman verim birden küçüktür. Teorik olarak ideal bir sistemin verimi 1'dir. Verimi düşük makinelerin çoğu çevreye de zararlıdır. Düşük verim milli serveti tükettiği için kaçınmak gerekir. Verimi yüksek olan makine ve sistemler tercih edilmelidir. Dünyada ülkeler az ya da çok enerji verimliliği çalışmaları yürütmektedir. Enerji verimliliğinin artırılması çalışmalarında eko verimlilik kavramı kullanılmaktadır. Eko verimlilik, yüksek verimli üretimi, minimum atık ve minimum doğal kaynakların kullanımını esas alır. Bilim insanları devri daim makineleri ile verilen sonsuza kadar enerjisi hiç bitmeden sürekli enerji üreten ve sürekli iş yapan makineleri icat etmek için asırlar boyunca uğraşmışlardır. Ancak gerçekte böyle bir makine yoktur.
Örnek 4. Bir binaya ait asansör elektrik enerjisi kullanarak insanları ve eşyaları taşımaktadır. Elektrik enerjisi motorda mekanik enerjiye dönüşmekte, motor asansör ve içindekilere kinetik enerji ve yerçekimi potansiyel enerjisi kazandırmaktadır. Buna göre işlemlerinden hangileri asansör sisteminin daha verimli olmasını sağlar? Asansör kabinini daha hafif ama sağlam malzemeden yaparak kabine aktarmaya çalıştığımız enerjiyi azaltıp sistemin verimliliğini artırabiliriz. Asansörün kayarak ilerlediği rayların sürtünmesini azaltarak, ısıya dönüşen enerjiyi azaltarak verimliliği artırabiliriz. Asansörü taşıyan elektrik motorunun gücünü artırmak verimliliğe bir katkı sağlamayacaktır. Cevap C. Enerji kaynakları. Yaşamda her zaman enerjiye ihtiyaç vardır. Ulaşım, ısıtma, soğutma, ev aletleri, makineler ve daha birçok alanda enerji gereklidir. Enerji kaynaklarının tükenmeye başlaması ve çevreye verilen zararlar nedeniyle daha verimli üretim ve tüketim için yapılan çalışmalar insanları alternatif enerji kaynaklarına yöneltmiştir. Doğada yenilenemez ve yenilenebilir, tekrarlanabilir olmak üzere iki çeşit enerji kaynağımız vardır. Yenilenemez enerji kaynakları kullandıkça tükenen ve insan ömrüne kıyasla kısa zamanda yerine konulamayan enerji kaynaklarına yenilenemez enerji kaynakları denir. Dünyada ve ülkemizde yenilemez enerji kaynaklarının çoğu fosil yakıtlarıdır. Yenilenemiyor, tekrarlanamıyor. Kömür, petrol, doğalgaz, odun, nükleer yakıtlar yenilenemeyen kaynaklara örnektir. Kömür oluşumu milyonlarca yıl sürmüştür. Karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşur. Petrol oluşumu binlerce yıl sürmüştür. Hidrokarbon, oksijen, sülfür gibi maddelerden oluşur. Doğalgaz hidrokarbonlardan oluşan yapısı vardır. Petrolün bir türevidir. Odun daha çok meşe ağaçlarından elde edilir. Kok kömürü içinde odun kullanılır. Kaynakları ormandır. Nükleer enerji atom çekirdeğinin parçalanmasıyla ya da birleşmesiyle elde edilen enerji kaynağıdır. Günümüzde uranyum gibi radyoaktif maddeler nükleer reaktörlerde parçalanılarak elektrik enerjisi üretilmektedir.
Örnek 5. Aşağıdaki enerji kaynaklarının hangisinden elektrik enerjisi üretilirken diğerlerine göre daha az miktarda ham madde kullanılır? Seçeneklere baktığımızda nükleer madde daha az miktar kullanılarak, daha az ham madde kullanılarak enerji üretme çeşidimizdir. Yenilenebilir enerji kaynakları. Kullandıkça insan ömrüne göre kısa sürede tükenmeyen kaynaklara yenilenebilir, yani tekrarlanabilir enerji kaynağı denir. Yenilenebilir enerji kaynaklarına verilebilecek en iyi örnek tabii ki de güneştir. Yenilenebilir enerji kaynaklarımız güneş, hidrojen, rüzgar, biyokütle, jeotermal, dalga, hidroelektrik şeklinde sıralayabiliriz. Güneş enerjisi hidrojenin helyuma dönüşmesi olan füzyon reaksiyonu sırasında açığa çıkan enerjidir. Rüzgar enerjisi, rüzgarların dev pervanelerden yapılmış türbinleri döndürmesiyle dönen türbinlerin jeneratörlerle elektrik enerjisi elde ettiği sistemlerdir. Hidroelektrik enerji, yağmur ve nehir sularının önüne yapılan setle suyun biriktirilmesi, biriken suyun yüksekten düşerek kinetik enerjiye, kinetik enerjinin de jeneratörlerle elektrik enerjisine dönüştüğü sistemlerdir. Jeotermal enerji, yer kabuğunda magma tabakasına yakın yeraltı sularının ısınarak yeryüzüne çıkmasıyla oluşan bir enerji kaynağıdır. Biyokütle enerjisi, fotosentez yaparak güneş enerjisini depolayan bitki organizmalarının kullanıldığı enerji kaynağıdır. Dalga enerjisi, okyanuslarda rüzgarla oluşan büyük kütleli dalgalardan elde edilen enerjidir. Hidrojen enerjisi en temel enerji kaynaklarından biridir. Hidrojen gazı fosil yakıtlardan, biyokütleden, sudan elde edilebilir. Etkinlik kartımızda enerji kaynaklarının geçmişteki, günümüzdeki ve gelecekteki yerini gösteren bir çalışma yapılmıştır. Yapılan çalışmada enerji kaynaklarının sütun grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Aşağıdaki soruları bu grafiğe göre sıralamamızı istiyor. Enerji kaynağında lider geçmişte ve gelecekte hangi enerji kaynağıdır? Kömür grafiğe baktığımızda enerji kaynaklarında liderdir.
2040 yılına kadar fosil yakıtlar yerini yenilenebilir enerji kaynaklarına bırakacak mıdır? Grafiği incelediğimizde cevabımız hayır olacaktır. 3. Hangi enerji kaynağı zamanla azalacaktır? Grafiğe baktığımızda tabii ki de petroldür. Gelecekte nükleer enerji kaynağına yönelim yenilenebilir enerji kaynaklarını geçecek midir? Hayır. Son olarak teknoloji ilerledikçe yenilenebilir enerji kaynaklarına talep artacak mı, azalacak mı? Tabii ki de artacaktır. Örnek 6. Bir bölgeye elektrik üretimi için kurulacak aşağıdaki santrallerden hangisi kesintisiz enerji üretimi sağlayamaz? Güneş enerjisi diğer çeşitlere göre kesintisiz enerji üretimi sağlayamayacaktır. Gündüz üretecek ama gece üretemeyecektir. Cevap C. Örnek 7. Yukarıda verilen enerji kaynaklarının çevreye en az zararlı olandan en fazla zararlı olana doğru sıralaması hangisinde verilmiştir? En az zararlı olan tabii ki de biyokütle enerjisidir. Cevaplarımız 3 ile başlayacak. Daha sonra doğalgaz daha az zararlıdır. En zararlısı kömürdür. Cevap A.